Korsanlık, tarih boyunca denizlerdeki en eski ve en ilginç suç türlerinden biri olarak bilinir. Korsanlar, genellikle deniz ticaret gemilerine saldırarak ganimet, altın, yiyecek, silah ve köle gibi değerli malları çalmışlardır. Bu suçlu denizciler, bazen krallıklar tarafından desteklenmiş, bazen de tamamen bağımsız hareket etmişlerdir. Korsanlık, insanlık tarihi kadar eski bir olgudur. Deniz ticareti başladığında korsanlık da ortaya çıktı. İlk korsan faaliyetleri, eski Mısır ve Antik Yunan dönemlerine kadar uzanır. M on dördüncü yüzyılda Ege Denizi'nde deniz halkları adı verilen topluluklar, ticaret gemilerine saldırılarıyla tanınır. Antik Roma döneminde, Akdeniz korsanlarla dolup taşmıştı. Ünlü Romalı General Julius Caesar, korsanlar tarafından kaçırılmış ve fidye karşılığında serbest bırakılmıştı. Serbest kaldıktan sonra korsanları yakalamış ve hepsini idam ettirmişti. Tarihi korsanlar, sadece suçlu ya da haydut olarak değil, denizcilik tarihini şekillendiren etkileyici figürler olarak da karşımıza çıkar. Zekaları, cesaretleri ve kurallarıyla hem korkutucu hem de büyüleyici bir miras bırakmışlardır. Hala onların hikayeleri, insan hayal gücünü ve denizlere duyulan romantik hayranlığı beslemeye devam ediyor. Kara Sakal ya da gerçek adıyla Edward Teach, korsanlık tarihinin belki de en ünlü figürlerinden biriydi. bin altı yüz seksen civarında İngiltere'nin Bristol kentinde doğduğu tahmin edilen bu adam, korsanlığın altın çağı olarak bilinen on sekizinci yüzyılda Karayipler ve Amerika'nın doğu kıyılarında dehşet saçtı. Denizcilik kariyerine özel yetkili bir korsan olarak başladığı söylenir. O dönemde İngiliz hükümeti, düşman gemilerine saldırmaları için bazı denizcilere resmi izinler veriyordu. Ancak savaş sona erip bu düzen kalkınca, Teach gibi denizciler işsiz kaldı ve korsanlığa yöneldi. Teach, Kara Sakal adını daha sonra, korsan dünyasında efsane haline geldiğinde kazandı. İnanılmaz bir liderdi ve zekasıyla korkutucu bir imaj yaratmayı çok iyi becerirdi. Uzun ve gür siyah sakalı, onun en tanınan özelliğiydi. Bu sakalını daha da etkileyici hale getirmek için arasına yanıcı fitiller yerleştirir ve onları savaş sırasında ateşe verirdi. Savaşın ortasında sakalından çıkan dumanlarla, düşmanlarının gözünde bir şeytana dönüşürdü. Bu görüntü, kara sakalı teslim olmadan karşısına çıkmayı akıllarından bile geçirmeyecek bir efsane haline getirdi. En ünlü gemisi, Fransızlardan ele geçirdiği ve Queen Anne's Revenge adını verdiği büyük savaş gemisiydi.
Karasakal, bu gemiyi tam bir savaş makinesine dönüştürdü ve onunla sayısız saldırı gerçekleştirdi. Charleston limanındaki kuşatması en unutulmaz hamlelerinden biriydi. Bu kuşatmada, limanı kapatarak bölgeyi abluka altına aldı ve istediği fidyeyi alana kadar kimsenin gemiyle giriş çıkış yapmasına izin vermedi. Bu zekice taktik, onun ne kadar stratejik düşünen bir korsan olduğunu gösteriyordu. Karasakal'ın hayatı kadar ölümü de büyük bir efsanedir. Virginia valisi, onun Carolina kıyılarındaki faaliyetlerine son vermek için özel bir operasyon düzenledi. İngiliz donanmasından Yüzbaşı Robert Maynard'ın komutasındaki iki gemi, Karasakal ve mürettebatını yakalamak için harekete geçti. bin yedi yüz on sekiz yılının Kasım ayında yapılan bu baskın, kanlı bir savaşla sonuçlandı. Karasakal, sayısız kurşun yarası ve kılıç darbelerine rağmen son ana kadar direndi. Ancak sonunda öldürüldü. Başının kesilerek İngiliz gemisinin pruvasına asıldığı anlatılır. Bu, korsanlığın sonunun geldiğini göstermek için yapılan bir gösteriydi. Karasakal'ın adı hala anılıyor, çünkü sadece dehşet saçan bir korsan değil, aynı zamanda denizcilik tarihinin en zeki ve etkili stratejistlerinden biriydi. Onun korku dolu imajı, korsanların sert ama karizmatik dünyasını temsil eder. Gömülü hazineleri olduğuna dair hikayeler hala dolaşır ve bu da onu bir efsane olarak yaşatmaya devam eder. Karasakal, tam anlamıyla Karayiplerin korkulu rüyası olarak tarihe geçti. Anne Bonny ve Mary Read, korsanlık tarihinin en sıra dışı ve cesur figürlerinden ikisiydi. O dönemde kadınların gemilerde bulunması bile nadirken, bu iki kadın erkek kılığına girerek korsanlık yapmış ve denizlerde kendi efsanelerini yaratmışlardı. Anne Bonny, İrlanda doğumlu, hırçın ve özgür ruhlu bir kadındı. Babası bir avukat olsa da, anne sıradan bir hayata asla uyum sağlayamadı. Aşık olduğu bir denizciyle evlenip Karayiplere yerleştiğinde, bu aşk ve macera onu korsanlarla dolu bir dünyaya sürükledi. Daha sonra ünlü korsan Jack Rackham, yani Calico Jack ile tanıştı ve onun mürettebatına katıldı. Mary Read ise bambaşka bir hikayeyle korsanlığa adım atmıştı. Mary, genç yaşlarından itibaren erkek kılığında dolaşıyordu. Bu ona hem hayatta kalma hem de fırsatları değerlendirme şansı veriyordu. İngiliz ordusunda asker olarak bile görev yapmış, ancak hayat onu sonunda korsanlığa götürmüştü. Jack Rackham'ın gemisine katıldığında, Mary ve Anne birbirlerini fark etmiş ve kısa sürede dost olmuşlardı.
Erkek kimliklerini mürettebatlarından saklasalar da, savaştaki cesaretleri ve zekaları nedeniyle çok hızlı bir şekilde kendilerini kanıtlamışlardı. İkilinin hikayesi, cesaretleri kadar zekalarıyla da bilinir. Savaş sırasında erkeklerden hiçbir farkları yoktu. Hatta birçok kez mürettebatın geri kalanından daha fazla direniş gösterdikleri anlatılır. Bir keresinde, mürettebatın çoğu bir İngiliz gemisinin saldırısında teslim olmuşken, Anne ve Mary'nin düşmanla son ana kadar savaştığı ve teslim olmaya yanaşmadıkları söylenir. Bu, onların hem gözü pek hem de sadık savaşçılar olarak tanınmasına yol açtı. Ancak korsanlık dünyasında hiçbir macera sonsuza dek sürmez. Jack Rackham ve mürettebatı yakalandığında, Anne ve Mary'nin kadın oldukları ortaya çıktı. O dönemde kadınlar korsanlıkla suçlandığında, genellikle infaz edilirdi. Ancak ikisi de hamile olduklarını iddia ederek idamdan kurtuldular. Ne yazık ki Mary, hapishanede hastalanarak öldü. Ancak Anne'in kaderi gizemini koruyor. Onun serbest bırakıldığına ve ailesine döndüğüne dair söylentiler var, ancak kesin bir bilgi yok. Anne Bonny ve Mary Read, korsanlığın katı ve erkek egemen dünyasında kendi yerlerini bulmuş, sıradan bir hayata razı gelmek yerine özgürlüğü ve macerayı seçmiş iki güçlü kadındı. Onların hikayesi, yalnızca cesur olmalarıyla değil, aynı zamanda bu cesareti bir efsaneye dönüştürebilmeleriyle hatırlanıyor. Onlar, denizlerin gerçek kraliçeleriydi. Libertalia, korsanlık tarihinin belki de en büyüleyici ve tartışmalı efsanelerinden biridir. Bu şehir, on yedinci yüzyılda Madagaskar açıklarında kurulmuş olduğu söylenen bir korsan cenneti olarak anılır. Libertalia'nın hikayesi, özgürlük, eşitlik ve adalet gibi o dönemin dünyasında pek rastlanmayan idealler üzerine kurulu bir ütopya fikriyle birleşir. Rivayete göre, bu şehrin arkasındaki isim, bir İtalyan korsan olan James Misson'du. Misson, korsanlık yaparken bile ahlak ve eşitlik gibi değerleri savunan bir kaptandı. Kendisi gibi düşünen bir grup korsanla bir araya gelerek, Libertalia adını verdikleri bu özgürlük şehrini kurma fikrini hayata geçirdi. Libertalia'da her şey ortak mülkiyet anlayışla işliyordu. Yağmalanan ganimetler adil bir şekilde paylaştırılıyor, herkesin eşit haklara sahip olduğu bir düzen oluşturuluyordu. Sadece korsanlar değil, kaçan köleler ve zengin sınıfların baskısından kaçan diğer insanlar da bu şehre katılabiliyordu. Hatta köleliği tamamen reddettikleri ve serbest bırakılan kölelerin şehrin tam vatandaşları oldukları anlatılır. Korsanlar genellikle yağmaladıkları malları diğer yerlere satarken elde ettikleri kazancı sadece kendileri için değil, topluluğun tamamı için kullanırdı. Libertalia, o dönemin sert ve kaotik korsanlık anlayışının çok ötesinde bir düzen sunuyordu.
Ancak Libertalia'nın gerçekten var olup olmadığı büyük bir tartışma konusu. Hikayesi ilk kez, on sekizinci yüzyılda Charles Johnson'ın ünlü korsanlar hakkında yazdığı kitapta yer aldı. Bu kitapta anlatılanlar, birçok tarihçiye göre efsane ya da abartılmış bir hikaye olabilir. Yine de, özgürlük arayışıyla kurulan böyle bir şehrin hayali bile, korsanların sadece yağmacı değil, aynı zamanda bir düzen ve adalet anlayışına sahip olabileceğini düşündürür. Eğer Libertalia gerçekten var olduysa, bu sadece korsanlığın değil, aynı zamanda insanoğlunun özgürlük ve eşitlik için neler yapabileceğinin bir göstergesidir. Libertalia'nın sonu da başlangıcı kadar gizemlidir. Bazı kaynaklara göre şehir, iç çatışmalar veya dış saldırılar nedeniyle yok oldu. Madagaskar'daki yerel liderlerle yapılan ittifaklar bozuldu ve Libertalia korsanların efsanelerinden birine dönüştü. Ancak gerçek ya da efsane olsun, Libertalia'nın hikayesi, korsanların sıradan yağmacılardan çok daha fazlası olabileceğini ve insanlığın adalet ve özgürlük hayalinin denizlerin ötesine taşınabileceğini gösterir. Bu hayal, bugün bile denizciliğin romantik efsaneleri arasında yaşamaya devam ediyor. Ching Shih, korsanlık tarihinin en etkileyici ve sıra dışı figürlerinden biridir. on sekizinci yüzyılın sonlarında Çin'de doğan Ching Shih, hayatına sıradan bir kadın olarak başladı. Genç yaşta bir genelevde çalışırken kaderi değişti. Güney Çin Denizi'nin ünlü korsan liderlerinden Cheng Yi ile tanıştı ve onunla evlendi. Cheng Yi, büyük bir korsan filosunun lideriydi ve Ching Shih kısa sürede bu dünyaya uyum sağladı. Eşinin ölümünden sonra, o dönemde çok az kadının yapabileceği bir şey yaptı. Filonun kontrolünü ele geçirdi. Ching Shih, yaklaşık üç yüz gemiden ve yirmi bin ila kırk bin arasında korsandan oluşan devasa bir filoya liderlik etti. Bu, o dönemin korsanlık dünyasında eşi benzeri görülmemiş bir başarıydı. O yalnızca bu büyüklükte bir gücü yönetmekle kalmadı, aynı zamanda mükemmel bir düzen ve disiplin sağladı. Bir korsan filosunu yönetmek karmaşık bir işti. Yağmalanan ganimetlerin nasıl paylaştırılacağı, hangi hedeflere saldırılacağı gibi konular sürekli çatışmalara neden olabilirdi. Ancak Ching Shih, katı kurallarıyla bu sorunları büyük ölçüde önledi. Hatta kendi yasalarını yazdı. Bu kurallar arasında, yağmanın adil bir şekilde paylaşılması, köylere zarar verilmemesi ve kadın esirlere saygı gösterilmesi gibi maddeler vardı. Kuralları ihlal edenler ağır şekilde cezalandırılıyordu. Bu, onun liderliğini daha da sağlamlaştırdı. Ching Shih'in yönetiminde, Güney Çin Denizi'nde ticaret yapan gemiler sürekli tehdit altındaydı. Filosu, Çin hükümetinin yanı sıra İngiliz ve Portekiz donanmalarına bile meydan okuyacak kadar güçlüydü.
Hükümetler defalarca onu durdurmaya çalıştı, ancak her seferinde başarısız oldular. Ching Shih, sadece denizlerdeki gücüyle değil, aynı zamanda diplomatik zekasıyla da öne çıktı. bin sekiz yüz onda, Çin hükümeti artık onunla baş edemeyeceğini anlayınca, ona ve mürettebatına bir af teklif etti. Bu, korsanlık dünyasında nadir görülen bir olaydı. Ching Shih, teklifi kabul etti ve korsanlık kariyerini sonlandırıldı. Ching Shih, emekli olduktan sonra sıradan bir hayata dönmedi. Büyük bir servetle korsanlık günlerini geride bırakarak bir genelev işletmecisi oldu ve hayatının geri kalanını huzur içinde yaşadı. Onun hikayesi, gücün, zekanın ve stratejinin birleşimiyle neler başarılabileceğinin bir örneğidir. Ching Shih, yalnızca bir korsan lideri değil, aynı zamanda denizcilik tarihinin en etkileyici figürlerinden biri olarak hatırlanır. Denizlerde kazandığı ün, bugün bile efsane olarak anılmaya devam ediyor. William Kidd, korsanlık tarihinin en tartışmalı isimlerinden biri olarak bilinir. bin altı yüz kırk beş civarında İskoçya'da doğan Kidd, ilk başlarda sıradan bir denizciydi. Ancak kaderi, onu korsanlık dünyasına doğru yönlendirdi. Başlangıçta bir korsan değil, bir özel yetkili korsan olarak İngiliz hükümeti adına çalıştı. Bu tür korsanlar, düşman gemilerine saldırmaları için hükümetler tarafından görevlendirilirdi. Kidd, başarılı bir denizci olarak tanınıyor ve hatta bir İngiliz gemisinin kaptanlığına kadar yükseliyordu. Ancak, onu efsane haline getiren şey, korsanlık ile resmi görevler arasındaki ince çizgide yürürken yaptığı hatalardı. bin altı yüz doksan altıda William Kidd, ünlü Adventure Galley gemisinin kaptanı olarak açık denizlere yelken açtı. Görevi, Hint Okyanusu'ndaki korsanları avlamaktı. Ancak işler beklediği gibi gitmedi. Ganimet bulmak için haftalarca süren başarısız bir avın ardından mürettebatı huzursuzlanmaya başladı. Kidd'in zenginlik vaatleri yerine, gemideki hayat zorlaşmış ve moral bozulmuştu. Bu baskılar altında, Kidd'in kendisi de bir korsana dönüştü. Avlaması gereken gemilere saldırmaya ve onları yağmalamaya başladı. Kidd'in hayatındaki en büyük dönüm noktası, bin altı yüz doksan sekizde Kutsal Roma İmparatorluğu'na ait Odaat Merchant adlı bir gemiyi ele geçirmesiydi. Bu gemi aslında korsanlara ait değildi ve saldırısı, Kidd'i bir suçlu haline getirdi. İngiliz hükümeti ve Doğu Hindistan şirketi, bu olayın ardından Kidd'i korsanlıkla suçladı. Oysa Kidd, kendisini hep bir özel yetkili korsan olarak savunmuştu. Ancak onun hikayesi bu noktadan sonra geri dönülmez bir yola girdi.
Kidd, ele geçirdiği gemilerden bazı ganimetleri sakladığına dair söylentilerle ünlendi. Amerika'nın doğu kıyılarında hazineler gömdüğüne inanıldı ve bu söylentiler, korsan hikayelerine duyulan merakı daha da artırdı. Ancak Kidd'in sonunda yakalanması uzun sürmedi. İngiltere'ye götürüldü ve Londra'da yargılandı. Savunmasında, tüm eylemlerinin hükümet tarafından onaylandığını iddia etti. Ne yazık ki bu iddiası dikkate alınmadı ve korsanlık suçlamasıyla idam edildi. bin yedi yüz birde, Ececiğin Dok'ta asılarak hayatı sona erdi. William Kidd, ölümünden sonra bile korsan efsaneleriyle anılmaya devam etti. Onun hikayesi, korsanlık ile özel yetkili korsanlık arasındaki bulanık sınırın bir örneğidir. Kimi onu bir hain, kimi ise bir kurban olarak görür. Ama kesin olan bir şey var. William Kidd'in hikayesi, korsanlık tarihinin en karmaşık ve ilginç hikayelerinden biridir. Bugün bile, onun gömülü hazinelerini arayanlar, Kidd'in efsanesini yaşatmaya devam ediyor. Bartholomew Roberts, korsanlık tarihinin en etkileyici ve karizmatik figürlerinden biriydi. bin altı yüz seksen iki yılında Galler'de doğan Roberts, korsanlık kariyerine tamamen tesadüf eseri adım attı. İlk başta sıradan bir denizciydi ve korsanlıkla hiç ilgisi yoktu. Ancak, çalıştığı gemi korsanlar tarafından ele geçirildiğinde, mürettebatın bir parçası olmaya zorlandı. O an, Bartholomew Roberts'ın hayatını değiştiren dönüm noktası oldu. Zorla korsan yapılmış biri olarak başladığı bu hayat, onu kısa sürede korsanlık tarihinin en ünlü isimlerinden birine dönüştürdü. Roberts'ın kaptanlığa yükselmesi, korsan dünyasında ne kadar doğal bir lider olduğunu gösterir. Mürettebat tarafından kısa sürede sevildi ve saygı gördü. Onun liderliğinde, mürettebat disiplini ve başarısı arttı. Roberts, korsanların genelde kaotik olan yaşamını bir düzene soktu. Sadece saldırgan bir korsan değil, aynı zamanda bir diplomat ve strateji ustasıydı. Birçok kez düşman gemileriyle anlaşmalar yaparak savaşmadan zafer kazandı. Gemilere saldırmadan önce, kaptanlarla pazarlık yapmayı tercih eder ve genellikle bunu büyük bir zarafetle yapardı. Bu yüzden, e korsan diplomat lakabını aldı. Bartholomew Roberts'ın korsanlık kariyeri, onu yalnızca Atlantik Okyanusu'nda değil, Karayipler ve Afrika sahillerinde de bir efsane haline getirdi. Onun komutası altındaki gemiler, yaklaşık dört yüzden fazla düşman gemisini ele geçirdi. Bu sayı, korsanlık tarihinde eşsizdir. Roberts, kendine özgü bir tarzı olan bir korsandı.
Gemisiyle denize açıldığında, her zaman şık giyinir ve altın işlemeli kıyafetler giyerdi. Bu şıklık, onun liderlik becerileri ve zekasıyla birleşerek düşmanları üzerinde hem saygı hem de korku uyandırırdı. Roberts, yalnızca savaş alanında değil, korsanlık kurallarında da etkili oldu. Mürettebatı için kendi korsan yasalarını yazdı. Bu yasalar, disiplinli bir ekip oluşturmasını sağladı. Örneğin, gemide kumar oynamayı ve alkol tüketimini sınırladı. Ayrıca, ganimetlerin adil bir şekilde paylaşılmasını sağladı ve kadınların esir alınmasını yasakladı. Bu kurallar, Roberts'ın korsanlık anlayışının sadece yağma ve kaos değil, aynı zamanda düzen ve adaletle ilgili olduğunu gösterir. Bartholomew Roberts'ın hayatı, bin yedi yüz yirmi ikide Traore Burnu açıklarında sona erdi. İngiliz donanmasıyla girdiği bir çatışmada vurularak öldürüldü. Mürettebatı, kaptanlarının cesedinin düşman eline geçmesini istemediği için onu denize attı. Roberts'ın ölümü, korsanlığın altın çağının sonunu simgeleyen önemli bir olay olarak kabul edilir. Bartholomew Roberts, korsanlık dünyasında bir lider, bir diplomat ve bir strateji ustası olarak hatırlanır. Onun hikayesi, korsanların sadece kaos yaratan yağmacılar değil, aynı zamanda zeki, karizmatik ve organize kişiler olabileceğini gösterir. Denizin ortasında kurduğu düzen, liderliği ve kararlılığı, onu korsanlık tarihinin en unutulmaz isimlerinden biri haline getirmiştir. Türk korsanları, Akdeniz tarihinin en önemli figürlerinden biridir ve özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun denizlerdeki gücünü artırmasında büyük rol oynamışlardır. Bu korsanlar, sadece yağmacılar değil, aynı zamanda Osmanlı'nın denizlerdeki stratejik çıkarlarını koruyan birer savaşçı olarak da görev yapmışlardır. Türk korsanlarının en ünlüleri arasında Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis gibi isimler yer alır. Onlar, Akdeniz'i adeta bir Osmanlı gölü haline getirmiş, aynı zamanda denizcilik tarihine derin bir iz bırakmışlardır. Oruç Reis, Türk korsanlarının en eski ve en ünlü liderlerinden biridir. Osmanlı'ya bağlı bir korsan olmadan önce, bağımsız bir şekilde Akdeniz'de faaliyet gösteriyordu. Kuzey Afrika kıyılarındaki faaliyetleri, zamanla Osmanlı'nın dikkatini çekti ve Osmanlı Devleti ona destek vermeye başladı. Oruç Reis'in amacı sadece ganimet toplamak değil, aynı zamanda Akdeniz ticaret yollarını Osmanlı kontrolüne geçirecek stratejik hamleler yapmaktı. Onun liderliği, daha sonra kardeşi Hayrettin Paşa tarafından devralındı. Hayrettin Paşa, E. Barbaros lakabıyla anılacak ve Osmanlı tarihinin en büyük denizcilerinden biri olarak kabul edilecekti. Barbaros Hayrettin Paşa, korsanlık kariyerine Akdeniz'de Hristiyan devletlere karşı saldırılar düzenleyerek başladı.
Ancak bu saldırılar sadece birer yağma değildi. Aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun denizlerdeki egemenliğini pekiştirme stratejisinin bir parçasıydı. Barbaros, İspanyolların Kuzey Afrika'daki ilerlemesini durdurmak için bölgedeki Müslüman topluluklarla ittifaklar kurdu. Osmanlı'ya resmi olarak katıldığında, Osmanlı donanmasının başına geçti ve Akdeniz'deki Hristiyan devletlere karşı büyük zaferler kazandı. En ünlü başarısı, bin beş yüz otuz sekizdeki Preveze Deniz Savaşı'dır. Bu savaş, Akdeniz'in uzun bir süre Osmanlı kontrolünde kalmasını sağlamış ve Barbaros'un adını denizcilik tarihine altın harflerle yazdırmıştır. Türk korsanlarının bir diğer önemli ismi de Turgut Reis'tir. O da Akdeniz'de Osmanlı adına büyük başarılar kazanmış ve Batılıların korkulu rüyası haline gelmiştir. Turgut Reis, özellikle Malta kuşatmasındaki cesareti ve liderliğiyle tanınır. Onun ve diğer Türk korsanlarının faaliyetleri, Akdeniz'deki Osmanlı gücünü pekiştirmiş ve Avrupa'nın büyük deniz güçlerine karşı dengeyi sağlamıştır. Türk korsanları, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun köle ticaretine dahil olmasında da rol oynamışlardır. Avrupa gemilerine düzenledikleri saldırılarda esir aldıkları insanları köle olarak satarlardı. Ancak, bu korsanların sadece birer yağmacı olarak görülmesi doğru olmaz. Onlar, Osmanlı'nın stratejik hedefleri doğrultusunda hareket eden ve denizlerdeki ticaret yollarını kontrol altına alan profesyonel savaşçılardı. Korsanlık, o dönemde Osmanlı'nın denizlerdeki gücünü artırmak için kullandığı etkili bir araçtı. Türk korsanlarının hikayesi, yalnızca cesaret ve macera değil, aynı zamanda zeka ve stratejiyle doludur. Onlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun denizlerdeki üstünlüğünü kurmasına yardımcı olmuş ve Akdeniz'in tarihini şekillendirmişlerdir. Bugün bile, Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis gibi isimler, Türk denizcilik tarihinin en büyük kahramanları arasında yer alır ve onların hikayeleri, denizcilik dünyasında birer efsane olarak anılmaya devam eder. Korsanlar ve korsanlık tarihi, denizlerin tuzlu kokusuyla birlikte cesaret, macera, kaos ve zekayı bir araya getiren benzersiz bir hikayedir. İnsanlığın ilk deniz ticaretini başlatmasından itibaren, korsanlar da bu hikayenin gölgede kalan kahramanları veya antin kahramanları olarak sahneye çıktılar. Onlar sadece ganimet peşinde koşan yağmacılar değil, aynı zamanda güç dengelerini değiştiren, ticaret yollarını kontrol eden ve zaman zaman birer özgürlük simgesi haline gelen figürlerdi. Korsanlık, tarihin her döneminde ve dünyanın her köşesinde farklı şekillerde var oldu. Antik çağlardan Vikinglere, Akdeniz'in Türk korsanlarından Karayiplerin Karasakalına, Çin'in Çing Shi'ne kadar, korsanlar her yerde iz bıraktı.
Bazıları, imparatorlukların hizmetinde çalışarak birer korsan avcısına dönüşürken, bazıları kendi topluluklarını ve hatta şehirlerini kurarak tarihe meydan okudu. Her biri, denizlerin hem acımasız hem de büyüleyici yüzünü yansıtan hikayelerle doluydu. Korsanlık tarihinin romantik yönü, onları sadece denizlerdeki yağmacılar değil, aynı zamanda özgürlük, direniş ve cesaretin sembolleri haline getirdi. Onların yaşamları, bugün filmlerde, romanlarda ve halk hikayelerinde büyüleyici bir şekilde yeniden canlandırılıyor. Ancak bu romantik tasvirlerin ötesinde, korsanların çoğu için hayat, tehlikeli denizlerde hayatta kalma mücadelesi ve çoğu zaman trajik bir sona ulaşan bir yolculuktu. Bugün, korsanlık tarihinin izleri hala denizcilik kültürünün bir parçası olarak yaşamaya devam ediyor. Korsanların cesareti, liderlikleri ve zorluklara karşı gösterdikleri dayanıklılık, denizcilik tarihinin ve insanlık ruhunun bir yansımasıdır. Onların hikayeleri, hem geçmişe dair bir pencere, hem de özgürlük arayışının sonsuz bir simgesidir. Korsanların izleri, denizlerin derinliklerinde ve insan hayal gücünde yaşamaya devam ediyor. Ve belki de onların gerçek mirası, denizlerin her zaman biraz gizemli, biraz özgür ve biraz da tehlikeli kalmasıdır.